Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, iki bin yirmi üçe girdik sonuçta. İlk programını ayın birinde yapmak istedim. Şimdi ne tartışıyoruz biz? Bilhassa son iki yıldır neyi tartışıyoruz? Cumhurbaşkanlığı adaylığını tartışıyoruz. Garip bir sistemin var olup olmadığını tartışıyoruz esasında. Nedir o garip bir sistem? Bir adam var, Cumhurbaşkanı mı, başkan mı, reis mi, yarı başkan mı? Onu bilemiyoruz. Kimileri Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor, kimisi başkan diyor, kimisi reis diyor. Birisi var ama ne olup olmadığını kendi de bilmiyor. Partili Cumhurbaşkanı. Böyle bir niteleme de var. Adamın adı çok. Şimdi tartıştığımız konu ne? E, iki bin yirmi üçte, yani bu yıl olacak seçimlerdeki Cumhurbaşkanlığı adaylığı ve bu konuda Altılı Masa'nın ya da Millet İttifakı'nın üstüne gidiliyor. Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıklamadı diye. Ben de inatla şunu söylüyorum. Cumhur İttifakı da Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıklamadı. Ha, şunu söyleyebilirsiniz, işte AK Parti milletvekilleri, M H P Genel Başkanı, M H P milletvekilleri Erdoğan'ın başkan olduğunu açıkladı. Bu resmiyet kazandı mı? Hayır, kazanmadı. Neden kazanmadı? Birincisi, Erdoğan henüz ben Cumhurbaşkanı adayıyım, karşıma kim çıkacak merak ediyorum demedi. Erdoğan şunu söyledi. Cumhurbaşkanı adayı Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan olduğunu söylüyorlar dedi. Yani ben söylüyorum demedi. Emine Erdoğan da bu kadar siyasi demeçler veriyor. Kocam bir daha Cumhurbaşkanı adayı olacak demedi. Cumhurbaşkanı adayı olup olmayacağını açıklamamış bir insan üzerinden ikinci kere mi, üçüncü kere mi Cumhurbaşkanı adayı olup olmayacağını da tartışıyoruz. Biz olmayan bir şeyi tartışıyoruz. Bu tartışmayı bilmediğimizden mi, tartışma kültürümüzün olmadığından mı bilmiyorum. Ben birkaç kez söyledim, Erdoğan'a bir daha bir çağrıda bulunuyorum. Ben A K P'nin ve Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayıyım diye bir açıklama yap. O açıklamayı yapmadan bu tartışmaların Ekrem İmamoğlu olacak, Mansur Yavaş mı olacak, Erdoğan şey Kılıçdaroğlu mu olacak, yoksa yerine başkasını mı seçecekler? Meral Akşener niye Cumhurbaşkanı adayı olmuyorum diyor. Partililer niye başbakan olacağım diyen kadını illa Cumhurbaşkanı yapmak istiyorlar. Bütün bunların bir nedeni olmalı. İlk neden şu.
Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adaylığını açıklaması. Açıklamamasının birkaç nedeni var. Bunlardan bir tanesi üçüncü kez aday olup olmayacağı, üçün, ikincisi seçilip seçilmeyeceği. Hep söylüyorum, Erdoğan seçilmeyeceği seçimlerde pek önde bulunmamış bir adam. Yani A K P kurulmadan önce Saadet ya da Refah'taki e, adaylık, başkan adaylığı Abdullah Gül öne sürülerek yapılmış bir şey. O değil, deney tahtası Abdullah Gül. Eşi türbanlı ilk Cumhurbaşkanı adaylığına kullanılan isim de Abdullah Gül. Bunu böyle söylememdeki neden karşı olup olmamam değil. Bunu tartışmıyorum. Ama halktan nasıl bir tepki alacağın denemesi Erdoğan tarafından Gül üzerinde yapıldı. Ve bu tartışma bu şekilde yapıldığı için Emine Erdoğan'la Hayrünnisa Gül arası açıldı. Birdenbire kendisini birinci mevkide zanneden Emine Erdoğan, Abdullah Gül Cumhurbaşkanı seçilince kendisini ikinci mevki kompartmanda hissetti. Hayalindeki Çankaya'ya Hayrünnisa Gül, Hayrünnisa Gül seçildi. O oraya taşındı. Bu evin dekorasyonunu, Çankaya Köşkü'nün dekorasyonunu Hayrünnisa Gül yaptırdı. Bunlar Emine Erdoğan'a çok fena koydu, biliyor musun? O dönemi gayet iyi bilen birisi olarak söylüyorum. O dönem daha e, hatta Burak Erdoğan yurt dışına taşınmamıştı. Gelip Çankaya Köşkü'nde tadilat zamanında partiler de veriyordu. Bunların hepsini biliyoruz. Kimse yazmadı o dönemde verilen partiler falan. Ama bütün mesele esasında Emine Erdoğan daha iyi bir analiz yapmıştı. Emine Erdoğan o dönemde bu tartışmaların ışığında Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçileceğini garantisini almıştı. Fakat Erdoğan'a laf dinletemedi. Erdoğan gene kullanılmak üzere Abdullah Gül'ü seçti. Kendisi yasaklı duruma düştüğünde Abdullah Gül'ün partinin başında olması durup dururken yapılmış bir şey değildir. O kalkan yasak üç ay sonra ama altı ay sonra kalkan yasak ve Erdoğan'ı partinin başına getiren yasağın kalkması olayı altı ay önce yapılamaz mıydı? Amerika bu kadar istiyordu, Avrupa bu kadar istiyordu, derin devlet bu kadar istiyordu. Yapamazlar mıydı? Yaparlardı. Ama yapmadılar çünkü kazanılıp kazanılmayacağını, hükümet olup olmayacağının garantisini Erdoğan bilmiyordu. O yüzden kullanılmak üzere o yasak biraz daha bekletilebilirdi. Erdoğan da bunu yaptı. Abdullah Gül'ü kullandı. O yüzden şimdi aynı Erdoğan'ın kazanamadığı dönem psikolojisine gidiyoruz. Erdoğan'ın bir psikolojisi nereden geldi? Yani bu psikoloji nereden geldi? Kazanamamam korkusu. Çünkü Erdoğan'ın deneyimleri var. Şimdi televizyona çıkan bir sürü abuk subuk adam var ya, hangi seçime girmiş de kazanamamış diye.
Beyoğlu Belediye Başkanlığı adaylığı Erdoğan kazanamadı. İlk kazanamadığı seçimdir Erdoğan'ın. Benim bildiğim, benden önce, yani bildiklerimden önce belki vardır parti içinde, bilemiyorum. Ama parti içinde de girdiği bir seçimi kazanamadı. Milletvekili seçimlerini kazan-, kazanamadı. Hatta beş gün e, mazbatasını aldı da mazbatasını elinde aldılar. Çünkü o dönemki sistem kişiler üzerinden oy vermek, vermek üzereydi. Onun üzerine kurulmuştu. Kendi partisinin kendisinden sonraki adayı daha fazla oy aldığı için mazbatasını aldılar ve milletvekilliği düştü. Yani beş günlük milletvekilliği düştü Erdoğan. Bu Erdoğan'a çok koydu. A K P bu kadar rahat ya da o dönemli Refah Partisi, Saadet Partisi belediye başkanlıklarını alırken Erdoğan o dönemde sınıfta kaldı parti içinde. O şimdi çok göklere çıkartılan adam bu iki seçimden sonra seçilememe psikozu, psikozuna girdi. Şimdi aynı psikozun içerisinde. Bakmayın siz işte yok doğalgazı bulduk da şöyle olacak da işte Rusya şunu erteledi de işte E Y T'yi de yaptık, asgari ücreti de yükselttik, emekliliği de yükselteceğiz. Bunlar zaten Erdoğan'a verilen oylardı. Ama Erdoğan'dan kaçıran oylar A K P'ye giden daha çok liberal oylar. Yani şöyle söyleyeyim, istedikleri kadar alınsınlar. Daha bir siyaseti kafası çalışarak yapan insanların oyları. Yani Mersin Anamur hattını, tren hattını, olmayan tren hattını genişleteceğim diyen Erdoğan'a o dönemde de inanmayan, bunun siyasi bir yalan olduğunu bilen kesim ayrıldı. O yüzden o bilen kesim asgari ücretin artmasıyla iki ay içerisinde tekrar eski haline döneceğini bilen kesim. İşe yaramadığını bilen kesim, çünkü yedi bin küsürlerde olan açlık sınırı sekiz bin iki yüze çıktı. Yani asgari ücretin üç yüz lira altında. Seçimlere kadar bunun daha da düşeceğini biliyorlar ve o kesim bunun için para basıldığını biliyor. Yani o kesim A K P'nin e, internete girmeyen böyle bir her partide var ama en yüksek oranı A K P'de. İnternete girmeyen, günlük gazetelere bakmayan, haberleri falan okumayan, ne versen he diyen, belki biraz daha verir diye de hala oyunu devam ettiren bir kesim. Onun dışındaki kesim Seçimleri partilerin söylediklerini okuyarak. Bu illa da doğru okuyorlar anlamına gelmiyor tabii. Yani A K P'ye verme, vermeyip de oradan tek ne bileyim ben Sosyalist Parti'ye ya da H D P'ye falan dönmüyor. Yine kendi içerisinde sağ bir düzenek buluyor. Ama daha merkezi olduğuna inandığını bana göre değil ama öyle bir partiye doğru, yani işte ne bileyim ben İYİ Parti'ye doğru, Ali Babacan'a doğru. Bir kısmı C H P'ye doğru kayış gösteriyor. O yüzden herkesin beklediği birdenbire işte iki milyon sekiz yüz bin kişiyi emekli ettiniz. O oyunuz iki milyon sekiz yüz bin arttı. Aileleriyle beraber dört milyon. Yok böyle bir şey. O yüzden Erdoğan hala kuşkulu o seçimlerden ve ben Cumhurbaşkanı adayım demiyor. Ben de iki bin yirmi üçün birinci günü diyorum ki Erdoğan çık ve ben Cumhurbaşkanı adaylığımı bugün bu toplantıda açıklıyorum de. Cumhur İttifakı'nın adayı Erdoğan demekle ben adayım demek arasında dağlar kadar fark var. O kaçamak kapıyı Erdoğan her zaman bir kenarda tutuyor. Bu size önemsiz gelebilir ama bana göre çok önemli. iki bin yirmi üçü belirleyecek olan en önemli olaylardan bir tanesi bu. İkincisini de yarın açıklayacağım. Gene Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığı. İpucunu vereyim. Erdoğan aday hem olmayacak hem olamayacak. Yarınki programda bu olacak. Evet. Yeni yılınız kutlu olsun. Kendinize göre mutluluklar bulmaya çalışın. Çünkü ülke çapında çok fazla bir şeyler bulabileceğinize inanmıyorum. Öyle bir kültür yok, öyle bir eğitim yok, öyle bir e, gelecek beklemiyor biz. Bu çok yanıltmasın. Hala Lozan bitti tartışmaların yapıldığı bir ülkede yaşıyoruz. Oysa Lozan bitmedi. Sanıyorum Ağustos'a göre doğru bitecek. İkincisi de üçüncü Dünya Savaşı çıkmadığı müddetçe Lozan Antlaşması bozulmayacak. Ama biz sıkıldıkça araya böyle tartışmalar atıyoruz. O yüzden iki bin yirmi üçünüzü kutlarken e, çok fazla hayal kırıklığı yaşamamanız için çok fazla bir şey beklememenizi öneririm. Yani tamam, bu seçimlerle iktidar değişecek ama gelecek iktidardan ne kadar bekliyorsunuz onu da bilmiyorum tabii ama öyle birdenbire Türkiye demokrasi geleceğini, güllük gülistanlık olacağını, yurt dışındaki arkadaşların hemen hemen hepsinin uçaklarına atlayıp ülkelerine geri döneceklerini falan zannediyorsanız yanılıyorsunuz.
Çünkü hep söylediğim gibi ülke, Türkiye hükümetler dışında idare edilen bir ülke. Hükümetler dışında idare edildiği zaman da iktidarların ama merkez sağ, ama merkez sol, ama Kemalist iktidarları, kendi çözümleri her zaman işe yaramıyor ya da kullandırtmıyorlar. Evet, bir programın sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.